Yerli otomobil Togg'un İstanbul'daki ilk teslimat ve deneyim noktası açıldı. İstanbul'da Zeytinburnu'nda hizmete açılan merkezde Togg araçlar sergileniyor. Geçtiğimiz aylarda ilk deneyim merkezini İstanbul'un Beşiktaş ilçesindeki Zorlu Center'da açmıştı. üç bin beş yüz metrekare alanda kurulan merkezde Togg teslimatları bu noktadan yapılacak. Teslimat tarihleri ilerleyen günlerde belli olacak.
Aracın ön paneli çok güzel, çok hoş. Bir de panoramik üst tavan e, çok hoşuma gitti. İlk kez aracı canlı olarak görüyorum. İnternetten, televizyondan, YouTube'dan takip etmekten bir hal olmuştuk. Bir de zaten gerçekten araç çıktı çıkalı çok heyecanlıydık, çok gururluyduk. Şu an içerisinde milli bir aracın içerisine binmiş olmak gerçekten farklı bir şey, farklı bir duygu. Ee, inceleme fırsatı da oldu, inşallah alma fırsatı da olur ama e, bu kadar teferruata, bu kadar nüanslara dikkat edilmiş olması apayrı bir gurur verici bir olay. Gerçekten ben e, dışarıdan gördüğümde bu kadar beklemiyordum. Hakikaten e, çok farklı bir duygu, çok farklı bir hava. Alanlara hayırlı olsun. Alacak olanlara da inşallah bir an önce çıkmak kısmet nasip olsun. Yani çok güzel bir duygu, çok hoş. Çekilişe katılmadık. E, TOKİ çekilişine katılmıştık. O da olmadı. Bakalım bundan sonraki amacımız artık TOKİ olmadıysa inşallah bir TOGG olur. İkisi de T ile başladığı için kısmetse TOGG'a bakalım hayırlısı. Çok güzel, çok çok mutluyuz. Ülkem adına da gerçekten çok mutluyum. Bazen e, gözü olup görmeyenler görsün, kulağı olup işitmeyenler işitsin. Hakikaten gelsin görsünler yani. O TOGG nerede? TOGG burada işte.